İstanbul'da dün geceki yoğun kar yağışı nedeniyle büyük bir kaos yaşandı. Binlerce insan saatlerce trafikte kaldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yol temizleme çalışmaları yetersiz kalınca trafikte kalanlar tepkilerini dile getirdi. Sosyal medyanın ana gündemi İstanbul oldu. Şimdi dün akşam saatlerinden başlayıp neredeyse sabah saatlerine kadar süren trafikteki kaosa dair detayları ekrana getiriyoruz.
Aynen başkanım, yollar çok açık şu anda, harika. Elinize sağlık. Mükemmelsiniz başkanım. Bir tane bile araç yolda kalmamış, mükemmel. Her şey çok güzel.
Kurak geçen 2021'in ardından 2022 yılı karla geldi. Hem de ne kar! Ülkenin büyük bölümünde etkili olan kar yağışı, özellikle son iki günde İstanbul'da kendini iyiden iyiye hissettirdi. Yetkililer ardı ardına uyarılarda bulundu. İstanbul'a gitmek isteyenlere yola çıkmayın dendi, mega kente girişler yasaklandı, uçak seferleri durduruldu. Kentin önemli merkezlerinde trafik tıkandı. İstanbul, uzun yıllar böyle bir trafik kaosu görmedi. Binlerce kişi araçları içerisinde saatlerce mahsur kaldı. Neredeyse sabah saatlerine kadar çözülemeyen soruna tepkiler büyük oldu.
Saat gece 12'den beri buradayız. Millet burada mahsur.
Dün öğlen 2'den beri yoldayım.
Peki buradan ekiplere ne demek istersin abi?
Ekip işte hani ne diyeyim ya, hal ortada ya. Gelip de şu rezaleti görmedi ya. Böyle bir sistem, böyle bir hizmet var mı ya? Ne tuzlama var, ne bir şey var, ne bir dozer var. Bırakılmış, terk edilmiş kaderiyle İstanbul halkı. Yazık, günah ya.
Ben düşün yani dün 4.30'da hareket ettim. Şu an saat 11, belki 11'i de geçiyor. Geldiğim yer 20 kilometre bir şey. Yani geceyi ben yolda geçirdim.
Sosyal medyanın ana gündemi İstanbul olmuştu. İnsanlar tepkilerini sosyal medya üzerinden dile getirdi.
Oyuncu Şafak Sezer de tepki gösterenler arasındaydı.
İstoç kavşağındayız. Mahmut Bey gişelerine yakın. Yaklaşık kaç saat oldu?
6 saat abi.
6 saattir arabadayız. Allah rızası için sesimizi duyurun. Çoluk çocuk, bayanlar var. Bir sürü bekleyen var.
Geceyi yollarda mahsur kalarak geçirenler yaşadıklarına tepki gösterirken, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sözcüsü Murat Ongun'un tepkilerini sosyal medyadan dile getirenler hakkındaki sözleri de tepki çekti. İBB Sözcüsü Murat Ongun'un, belediyenin çalışmalarını yetersiz bulanlara yönelik troll benzetmesi yapması tepkileri büyüttü. Saatlerce trafikte mahsur kalanlara ilçe belediyeleri sıcak çorba dağıttı. İstanbul İl Müftülüğü camilerin kapısını açıp, yolda kalanların camiye sığınmalarına olanak sağladı. İstanbullular, sorun saatlerce çözülmeyince trafikte araçlarını bırakıp yürüyerek ya otellere ya da camilere sığındı. Yoğun kar nedeniyle İstanbul'da yaşanan bu görüntüler, trafikte oluşan büyük kaosu hafızalara kazıdı.